Merhaba arkadaşlar. In the thirty years since H I V was identified as the cause of AIDS, the virus has proved unbeatable by hiding in the immune cells that would kill it, reflexively and rapidly mutating and subverting every vaccine. H I V, AIDS'in sebebi olarak belirlendiğinden bu zamana kadar otuz yıl içerisinde virüs onu öldürecek bağışıklık hücrelerinin içinde saklanarak, bakın burada by artı ing yaparak ederek var, saklanarak refleksif ve hızlı bir şekilde mutasyona uğrayarak ve her bir aşıyı, yani bütün aşıları etkisiz hale getirerek yenilmezliğini kanıtlamıştır. Şimdi şu ilk kısım zarf diyeceğiz çünkü ne zaman olduğunu söylüyor bakın. otuz yıl içerisinde diyor, bir zaman belirtiyor yani. O yüzden buna öncelikle A D V diyebiliriz, yani adverb diyebiliriz, zarf diyebiliriz. Biliyorsunuz zarflar cümlenin farklı yerlerinde olabiliyor. Daha sonra öznemizle başlıyoruz bakın. Virus olan cümleye geliyoruz. Bu cümlenin öğeleri de bakın bu şekilde. Burada bakın ne kanıtlamış? Virüs özne kanıtlamış, bir yargı belirtiyor. Fiil. Unbeatable da burada sıfat. Ee, burada linking verb dediğimiz biliyorsunuz seem, look gibi yani e, durum belirten fiiller oluyor bunlar genelde. Prove da bunlardan bir tanesi. Yani buradaki kullanımı öyle daha doğrusu. Unbeatable'la birlikte, sıfatla birlikte kullanılmış. O yüzden burada sıfat aslında tamlam, tamlayan oluyor arkadaşlar. Daha sonra da by preposition'ımızın oluşturduğu bir öbek var. Prepositional phrase diyoruz buna. Yani edat öbeği diyoruz. Daha sonra <clears throat> that'li cümlemize bakın. Burada cell'i niteleyen bir adjective clause var. Aslında bu bir adjective arkadaşlar. Adjective clause tabii ki içinde bir fiil olduğu için, bakın yüklem kendi yüklemi olduğu için ona da bir clause diyoruz. Sıfat cümlesi, cümleciği oluyor burada. Devam edelim. Daha sonra neler varmış? Heh, şimdi reflexively kısmında, kısmındayız. Burada da arkadaşlar bakın aslında bir gerund phrase var. I N G'leri görüyor musunuz burada? İki tane I N G var. Gerund phrase diyoruz bunlara biz. Bir de burada and bağlacı var. Tabii ki iki tane gerund phrase var. Ee, and ile bunu ayırmış. Evet, diğer cümlemize geçelim. Although causes of congenital deformities and birth defects often are not known, in some cases they are known and can be avoided. Burada congenital var arkadaşlar. Congenital doğuştan gelen demek. Yani doğuştan gelen bozuklukların sebebi diyor burada ve de doğum kusurlarının sebepleri diyor. Bunlar sıklıkla Bilinmese de, işte burada although devreye girdi. Orada olmasa da etmese de diyoruz. Bazı durumlarda bilinirler ve engellenebilirler. Ayıralım cümlemizi. Although'lu bir cümle var arkadaşlar burada. Şimdi bu yan cümlemiz oluyor. Yani bağlı cümlemiz oluyor. Bunu although yapıyor tabi. Yani burada bir yan cümle var. Şimdi ayıralım. Bakın, conjunction, subordinating conjunction, yan cümle bağlacı deniyor buna. Şu cause of congenital deformities and, tabii ki buraya kadar arkadaşlar bir özne oluyor. Bunlar bilim. Ne bilinmiyor? İşte bu bozukluklar nokta nokta bilinmiyor diyor burada. E, genellikle de zarf oluyor. Daha sonra da bir fiilimiz var. Daha doğrusu yüklemimiz var. Şimdi in some cases var arkadaşlar, bakın burada. In some cases burada bir prepositional phrase. Bir zarf yani. Bazı durumlarda şöyle ayırdık. Sonra öznemiz, yine fiilimiz, conjunction ve bir daha fiilimiz. Daha doğrusu yüklemlerimiz. İki tane yüklem var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bu çalışmamız da bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ya da abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.